Herkese merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak yeni bir dersle yine karşınızdayız. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki L G S için yayımladığı örnek sorulardan Kasım ayı din kültürü ve ahlak bilgisi dersi örnek sorularını beraber çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Birinci soru, aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu görselde verilmek istenen mesajdan farklıdır? Yani görseldeki metinlerin konusuyla seçeneklerdeki üç tane ayet mealinin konusu aynıdır. Bunları bulup aynı olmayanı ortaya çıkarmalıyız. Metnimizi okuyalım. Ne verilmiş? Faydalarını saymakla bitiremeyeceğimiz tabiat kendini bizden korumakta zorlanıyor. Demek ki insanın bilinçsiz tavırları var burada. Bilinçsiz tutumlar nedeniyle nesli tükenen her bitki ve gereksiz kesilen her ağaçla hayatımızdan bir şeyler eksilmeye devam ediyor. Burada aslında neyi görüyoruz? Hayatımızdan eksilen bir şeyler oluyor. Bu da aslında düzenin bozulduğunu gösterir bize. Şurada düzenden bahsedildiğini not edelim. Bunun yanında bir de neyi görüyoruz? Gereksiz bir şekilde bazı işlerin yapılması, bazı canlıların neslinin tüketilmesi. Bu da insanlar tarafından gerçekleşiyor ya da onların bilinçsizlikleri yüzünden gerçekleştiğine göre insanların tabiat üzerindeki israfı, israflı bir kullanışını görüyoruz. Yani düzen var. Bunun karşısında insanların yaptığı israf var. Konumuz budur. Peki alt kısımda ne verilmiş ona bakalım. Türkiye coğrafi üç bitki bölgesinin buluştuğu tek ülkedir. Burada Türkiye'ye verilmiş nimetlerden bahsediliyor diyebiliriz. Tüm Avrupa kıtasında on üç bin bitki türü bulunuyorken Türkiye'de on bin bitki türü vardır. Türkiye'deki damarlı bitkilerin üç bin altı yüz kırk dokuzu endemiktir, yani belli bir bölgeye özgüdür. Bu türlerin üç binin nesli tükenme altındadır. Nesli de tehlike altındaysa burada da bir israfı, bilinçsiz kullanımı görüyoruz. Hemen hemen her ilde doğadan toplanması yasak bir bitki türüne rastlamak mümkündür. Türkiye'deki hem özellikleri görüyoruz, yani verilen nimetleri görüyoruz, hem de bunların karşısında israflı bir tutumu görebiliyoruz bu verilenlerde de, yani konumuz yine aynı. Hemen bakalım. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Burada eşsiz ve yaratıcı bize ne anlatıyor? Özellikle tevhid inancını anlatıyor. Allah'ın birliği, tekliği ve ortaksız oluşu. Bir işe hükmetti mi o ona sadece ol der, o da hemen oluverir. Burada da tekvini görüyoruz. Yani Allah'ın yaratıcılığını görüyoruz. Yani konumuzla alakalı değildir. Dolayısıyla düzen ve israfı burada görmediğimiz için cevabımızın A olduğunu daha ilk seçenekte görüyoruz.
Diğerine baktığımızda göğü yükseltti denge ve ölçüyü, dikkat edersek tabiattan bahsediliyor ve buradaki denge ve ölçüyü görüyoruz. O koydu ki dengeden sapmayasınız, yani israf etmeyesiniz. Ölçüyü düzgün tutasınız ve eksik tartmayasınız. Burada hem tartı olarak düşünebiliriz, yani toplumsal hayattaki ölçü ve düzenden bahsediliyor diyebiliriz. Hem de özellikle göğü yükseltti, yani tabiattan örnek verişinden de buradaki dengeden ve buradaki dengeye karşı sorumlu olduğumuzdan ve bu dengeyi bozmamamız gerektiğinden bahsedildiği için yukarıdaki metinle aynı konudan bahsediyor diyebiliriz. Mesajımız aynıdır. C'ye baktığımızda ey iman edenler, Allah'ın size helal kıldığı temiz nimetleri kendinize haram kılmayın ama sınırı da aşmayın. Yani nimetler verilmiş helal ama bunlarla da ilgili sınırı aşmayın, yani israf etmeyin. Çünkü Allah sınırı aşanları sevmez. Burada da düzeni bozmayın, israf etmeyin manasını görebiliyoruz. D'ye baktığımızda insanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde bozuldu. Kara ve de, burada dikkat edersek insanlar yüzünden bozuldu. İnsanların bilinçsiz tutumlarından net bir şekilde bahsediyordu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tarttırıyor. Şimdi insanlar kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozulduysa israfı görüyoruz. Düzenin bozulmasını görüyoruz. Mesajımızın aynı olduğunu netleştiriyoruz. Cevabımız A. İkinci soruya geçebiliriz. İkinci soru bu parçada konularından hangilerine dikkat çekilmektedir? Konularımız neler? Önce ona bakalım. Akıl yoluyla Allah'ı bulma, tercihte bulunma özgürlüğü, burada irade gelsin aklımıza. Yapılan şeylerin karşılığının alınması, burada sorumluluk gelsin aklımıza. İnsanı diğer varlıklardan ayıran özellikler, bunlara bakalım değinilmiş mi görelim. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette insanın iradesini ilgilendiren ve iki bölümden oluşan şartlı ifadeler yer almaktadır. Bu ifadelerde birinci bölümde şart, ikinci bölümde ise o şart gerçekleştiğinde oluşan bir durum söz konusudur. İradesinden bahsedildiği için tercihte bulunma özgürlüğünden bahsedildiğini söyleyebiliriz. Yani iki bizim cevabımızın içinde olacaktır. Bakalım ayet meallerinde neler verilmiş. Bunlara örnek olarak şu ayetler gösterilebilir. Kim Allah'a iman ederse Allah onun gönlünü doğruya yöneltir. Ne demişti bize? Yapılan şeylerin karşılığının alınması. Yani iman ederse karşılığında Allah onun gönlünü doğruya yöneltecek. Yani üç de bizim cevabımızın içinde olacak. Kim bağışlar, düzeltme yolunu tutarsa onun mükafatını Allah verir. Burada da yine yapılan şeylerin karşılığının alındığını görüyoruz.
Üçüncüsüne bakalım. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecek olanlar onlardır. Burada da yapılan bu şey, yani insanın nefsinin bencilliğinden korunması ve sonucunda karşılığını alması, yani kurtuluşa ermesini görüyoruz. Bunları aslında tercihte bulunma, yani iradesini kullanma olarak da özetleyebiliriz. Çünkü birinci durum iradeyi kullanma, ikinci durumda onun sonucunda alınacak karşılıktır. Bu da iki seçeneğin aslında birbiriyle alakalı olduğunu gösterir. Cevabımızı ortaya çıkarır. Çünkü diğerlerinden bahsedilmemiş. İnsanın diğer varlıklardan ayıran özelliklerinden ya da akıl yoluyla Allah'ı bulmaktan bahsedilmediği için cevabımızı netleştirmiş oluruz. iki ve üç, yani C seçeneği işaretleyip üçüncü soruya geçebiliriz. Üçüncü soru, bu şemada müminde bulunması gereken aşağıdaki özelliklerden hangisine değinilmemiştir? Olumsuz soru köküne dikkat edelim. Önce seçenekleri okuyalım ki metinde gördüğümüz anda, çünkü üçüne değinilmiştir, birine değinilmemiştir. Değinilenleri gördüğümüz anda seçenekleri eleyerek sonuca ulaşalım. Güçlü bir irade sahibi olma, çalışkan ve verimli olma, zamanı bilinçli kullanma, yapıcı etkiler bırakma. Hemen bakalım. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bireysel ve sosyal konularda müminler için yaptığı benzetmelerin bazıları şema şeklinde verilmiştir. Mümin, yani Allah'a inanan kişi güzel koku satın, satan kimseye benzer. Ne demek istenmiş? Onunla beraber bulunursan sana faydası olur, beraber yürürsen sana faydası olur, beraber iş yaparsan yine sana faydası olur. Yani yapıcı etkiler bırakır onunla bulunanlar üzerinde. D'yi eledik. Yeşil ekine benzer. Neymiş bu? Rüzgarla eğilir fakat yıkılmaz. Rüzgar sakinleştiğinde yine doğrulur. İşte mümin de böyledir. O da musibetler sebebiyle eğilir fakat yıkılmaz. Bu da ne olduğunu gösterir? Güçlü bir irade sahibi olduğunu gösterir. Hangi zorlukla karşılaşırsa karşılaşsın yoluna devam ediyor. Bal arısına benzer. Güzel şeyler yer, güzel şeyler üretir, güzel yerlere konar, konduğu yeri de kırmaz, bozmaz. Yani çalışkandır ve verimlidir. Zaten arıya benzetilmesinden bunu net bir şekilde anlayabilirdik. Zamana yönelik tasarrufuyla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için cevabımız C olacak. Çünkü buna değinilmemiştir. İşaretleyip diğer soruyla devam edebiliriz. Dördüncü soru, tahtaya bu örnek olayı yazan Zeynep öğretmen sadaka ile ilgili aşağıdaki durumlardan hangisine dikkat çekmek istemiştir? Konumuz sadakadır. Mesaj ise nedir? Dikkat çekilmek istenen kısımdır. Buna dikkat edelim. Metnimizi ona göre okuyalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ettiği sırada, yani arkadaşlarıyla, dostlarıyla sohbet ettiği sırada bir dirhem yüz bin dirhemi geçmiştir der.
Yanındaki insanlar nasıl olur diye şaşkınlık ve merakla sorunca da, yani burada bir yüz bini geçmiştir. Burada sayısal olarak bile anlayabiliriz bunu. Bir miktar olarak yüz binden oldukça azdır ancak onu geçmiştir. Peki ne var burada? Şaşkınlık ve merakla sorunca o da şöyle cevap verir. Bir adamın iki dirhemi vardı. Bunlardan birini sadaka olarak verdi. Çok varlıklı olan diğer bir kimse de malının yanına varıp malından yüz bin dirhem çıkardı ve onu sadaka olarak verdi. Şimdi dikkat edersek burada azlık ve çokluk aslında duruma göre değerlendiriliyor. O zaman azlık ve çokluk ne kadara sahip olduğuyla değerlendirilir. Buna bakalım. Başa kalkmadan yapılması, evet böyle yapılmalı ancak anlatılan bu değildir. Karşılık beklenmeden harcanması, bu da doğru bir bilgidir ancak metinde bu anlatılmıyor. Muhtaç duruma düşmeden verilmesi, bu da doğru ancak yukarıda bu da verilmiyor. D bizim cevabımız olacak demektir. Değerinin miktarıyla ölçülemeyeceğinin bilinmesi. Burada bir yüz bini geçmiştir. Değer miktarla ölçülmez. Aslında ne kadara sahip olarak ne kadarını verdiğinle alakalıdır. Yani oran olarak özetleyebiliriz bunu. Ancak yukarıda net bir şekilde miktarın değil, verilenin aslında ne kadardan verildiği üzerinde durduğunu görüyoruz. Cevabımız D'dir. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Beşinci soru, bakalım bizden ne istiyor? Bu olayda tanımlarından hangilerine örnek olacak durumlar yer almaktadır? Tanımlar neler? Sünnetullah, cüz'i irade, tevekkül. Kısaca hatırlayalım. Allah'ın evrendeki tüm varlıklar ile koyduğu, ilgili koyduğu kurallar, tabiat kanunları. Cüz'i irade insana verilen özgürlük ve insanın tercih etme kabiliyeti. Tevekkül, çalışıp çabaladıktan sonra sonucu Allah'a güvenip, sonucu için Allah'a güvenip dayanmaktır. Metnimizi okuyalım. Tek isteği kurak köyünü yeşertmek. Köyüne yirmi iki yılda kırk bin ağaç diken emekli öğretmen yaşadığı yerin Türkiye'nin en az yağış alan bölgelerinden biri olduğunu, buna rağmen harcadığı emeklerle ağaçların kurumadan büyüdüğünü mutlulukla dile getirdi. Burada dikkat edersek kişinin kendi özgür iradesiyle yaptığı bir eylem görüyoruz. Hemen ikiyi işaretleyelim. Bir diğeri de aslında emek harcayıp bu emeğin karşılığını almasıyla da Allah'ın koyduğu kuralı, kanunu görüyoruz. Hatırlayalım, insana çalıştığından başkası yoktur. Ayet meali aklımıza gelebilir burada. İnsanoğlu çalıştığının karşılığını alacaktır. Burada da çalışmanın karşılığını alan bir insan görüyoruz. Ağaç dikmesi ve en kurak bölgede bu ağaçları yetiştirmesi onun emeğini, çabasını gösterir ve bunun karşılığını aldığını da görüyoruz. Ayrıca bu ağaçlarla oluşan ormanın birçok hayvana da yuva olduğunu belirterek sözlerini şöyle tamamladı. Suyu az, yağış almayan bu bölgede orman yetişiyorsa Türkiye'nin her yerinde orman yetişir. Burada tevekkül olarak düşünebileceğimiz durum var. Evet, çalışmıştır, çabalamıştır. Sonucu Allah'a güvenip dayanma meselesini burada görmüyoruz. Çünkü sonuç alınmıştır.
Bir şey yaptıktan sonra sonucun ne olduğu ya da olmadığı ile alakalı bir belirsizlik yoktur yukarıda. Dolayısıyla da tevekkülü görmüyoruz aslında. Buradan üçü eleyebiliriz. Cevabımızın bir iki olduğunu netleştirebiliriz. Ve işaretleyelim, sorularımızı bitirelim.